Gel Zeki'm. Gel. Neler sordu sana bizim damat?
Efendim her şeyi sordu. En çok da Cavit Akarsu'nun üzerinde durdu.
Takıntılı bu adam, takıntılı. Bir adama kafayı taktı mı takıyor. Sen ne dedin?
Hiçbir şey efendim.
Yaşamak için bir şey söylemişsindir.
Efendim, bir şey söylesem de beni yaşatmayacağını bildiğim için hiçbir şey söylemedim.
Hiç sakatlanacağın bir yerden darbe almamışsın.
Takipte oldukları için benimle fazla uğraşmadı Polat Alemdar. Gece geleceğini söyledi.
Şimdi benim beynime bir kurt girdi Zeki'm. Kemirip duruyor. Ne yapmam lazım?
Efendim ben size ihanet etmem.
Zaten kişi kendine ihanet edermiş, başkasına değil. Al Zeki'm. Sık kafanı. Beni bu kurttan kurtar. Öldü o kurt. Öldü. Aferin Zeki'm. Bana ihanet etmeyeceğini biliyordum.
Yok. Ölmemiş. Ben bu kurtla yaşayacağıma sen yaşama daha iyi.
Yani bugünkü olayların bir benzeri tarihimizde en az 50 yıl, 100 yıl aralarla, 20 yıl aralarla mutlaka tekrarlanmıştır. Bu çok ilginç.
Hakikaten çok enteresan bir noktaya geldik. Ben tabii size Türkiye üzerindeki politikalar ne o zaman diye soracağım. Ama isterseniz Orhan Gökdemir'in analizini tamamlayalım. Çünkü Rusya dedik. Hakikaten Rusya ve çevresinde devam eden darbe girişimleri de var. Orhan Gökdemir bunu da analiz etti. Üstelik Türkiye'nin çevresinde olması açısından da çok önemli. Birlikte izleyelim.
Memati, niye gerginsin?
Gergin değilim, haber bekliyorum.
Önemli bir şey mi?
Önemli bir şey olmasa niye gergin olayım?
Ben de bir şey söyleyecektim, sonra söylerim.
Ne söyleyeceksen söyle.
Çocuğun cinsiyetini merak etmiyor musun?
Etmiyorum. Sen de etme. Ne yap et erkek doğur.
Ne yani? Kız olsa?
Şansını zorlama. Çocuğumun anasısın. Ama yok, ille zorlayacaksan unutma. Henüz çocuğumun annesi değilsin.
Sen bana bir şey olsa deli olursun.
Niye?
Çünkü bence sen beni çok seviyorsun.
Usta, yok mu bir haber?
Canım babam yazısını yollamış. Okuyayım mı? Polat?
Oku canım, oku.
Bayram değil, seyran değil. Biz Fransa'yı niye NATO'ya aldık? Rasmussen'in NATO Genel Sekreteri oluşu ülkede din üzerinden tartışıldı. Kimileri başbakanın çıkışını haklı diye nitelendirirken, kimileri Rasmussen'in itirazımıza rağmen seçilmesini başarısızlık olarak nitelendirdi. Ama şu detayı hep beraber kaçırmıyor muyuz? Fransa kendi isteğiyle ayrıldığı NATO'ya Türkiye'nin onayıyla geri döndü. Peki Türkiye bunun karşılığında Fransa'dan ne aldı? Avrupa Birliği üyeliği mi? Hayır. Çünkü Fransa'nın NATO'ya döndüğü gün Sarkozy, Türkiye'ye ancak imtiyazlı ortaklık verilebileceğini açıkladı. O zaman Türkiye ne aldı? Büyük bir ihale mi? Hayır. Ermeni diasporasının tazyine dur demek mi? Hayır. Tek sevindiğim tarafı Yunanistan NATO'ya dönsün diye 12 Eylül'de darbe oldu, yönetim değişti. Bu sefer darbe olmadı. Hala demokrasiyle yönetiliyoruz. Babam neye güvenip bu kadar sert yazıyor?
Vardır elbet güvendiği bir yer.